Görüyor yani. TÜSİAD'a da bir şey diyeceğim dediniz. O açıklamasını da yorumlayın.
Evet, şimdi ha, benim yarım kaldı. Teşekkür ederim ee, Mustafa Bey kardeşim.
Hı hı.
Ya bir iş adamı için en güzel şey ucuz kredidir sanayici için.
Hı hı.
Teşvik alır. Ucuz kredidir. Ödemesi kolaydır. Ya TÜSİAD diyor ki ekonominin gereğini yapın. Ekonominin gereği neymiş? Yüksek faiz miymiş? O soytarı YouTuber profesörü var bir tane.
Hı.
Kanallara çıkıyor, bazen bağlanıyor. Küresel sermayenin maaşlı tetikçisidir. İsim verip kendisinin bir daha burada reklamını yapmayayım.
Hı hı.
Küresel faiz lobisinin maaşlı tetikçisidir.
Ekonomiden falan da anlamaz ha. Finansçıdır o esasında.
Finansçıdır.
Şeyde Yunus Bey'le program yaptığımızda dedi yani Mete Bey'le onu çok televizyon programına tabii çok davet
Ve çıksın, Mete Bey ona fazla gelir. E, Mete Bey'in talebeleri ondan çıksın, onu duman ederler.
tabii hiçbirine katılmıyormuş.
Hayır, ekonominin gereği, hangi kitapta yazıyor ekonominin gereği düşük şey yüksek faiz ya? Şimdi onların taptığı ülkeler Amerika'da ve Avrupa Birliği ülkelerinde yüksek faiz mi var? Enflasyon var bugün.
Sıfır ya.
Hem Amerika'da hem Almanya'da hem İngiltere'de şu anda son belki e, otuz yılın en yüksek enflasyonu var. Hı hı. Hatırlarsınız Doğu Almanya'yı satın aldığı zaman Batı Almanya, orada bir enflasyon oldu yani. Birleşmeden ötürü çok ciddi bir yük bindi Batı Almanya'nın sırtına. Ve bir enflasyon o günden beri en büyük enflasyon.
Evet.
E, peki Almanya'da faizler kaç?
Sıfır.
Ya bizde düşmüş hali on dört. Deniliyor ki ekonominin yerini yap. Ekonominin geriye kusura bakmasınlar. Bunu söylemek için ekonomist olmaya gerek yok. Yani iki kere ikinin dört ettiğini söylemek için matematik profesörü olmaya gerek var mı? İki kere iki dörttür. İlkokul bire giderken de biz bunu biliyorduk. Matematik profesörü ordinaryüsü de olsanız iki kere iki yine dörttür. Yüksek faiz kötüdür kardeşim. Yüksek faizi kim tavsiye ediyorsa o da kötü bir insandır. Kötü bir ekonomisttir. Döviz alın diye teşvik eden kim varsa hem suç işliyor kanunlarımıza göre, demin sizin söylediğiniz gibi. Hı hı. Durmuş Bey'in söyle, yaptığı suçtur. Hem de yanlış bir şey söylüyor. Kötü bir iktisatçı bunlar. Kötü insan, kötü bir vatandaş ve kötü iktisatçılar. TÜSİAD'ın ekonominin gereğini yapın, yani zımnen faizi yükseltin demesi çok üzücüdür. Bir e, iş adamına ve bir iş adamları, iş insanları